Bakalım.
Ortalama kaç gibi? İşte oynarız 11.30'a kadar bunu. Ardından diğerlerine geçeriz Yiğit. Ödev mi yapacaksın? Baran görüyor musun oyunu? Var mı bir sıkıntı?
O beni almış.
Yalnız sakallıymış ya Baran. Dur ben de kaldırayım da. En büyük asker bizim asker. En büyük asker biz... Aa bir dakika canı kaldıralım ya. Can askere gidiyor. Gel bakayım sen buraya bir. En büyük asker bizim asker. Siz oynayın. Ben geldiğim zaman haber edeceğim abi. Yükleniyor diyor ama siz girin. Kardeşim sende bir sıkıntı var o zaman ya. Tamam.
Biz o zaman yavaş yavaş.
Evet, açıldığı zaman gelirsin. Evet, devam edelim Çetin gel.
Çetin buraya çıkabilecek mi?
Çetin
İzliyoruz.
Bakalım.
yukarıdan bak mouse'a. Tutunduktan sonra yukarıya bak. Aşağıya doğru bak. Aynen böyle tırmanırsın.
Harika.
Aynen Space'de de zıplıyor.
Çetin kaptı ya.
Bu şekilde tırmanacaksın. Yavaş benim arkadan gel bakayım ben çekeyim seni.
Ana çekebiliyor musun?
Gel. Gel gel gel.
Baran geldi bu arada.
Nasıl geleceğim?
Evet geldi.
<laughs> Kafa gitti.
Oğlum, <laughs> oğlum zıplıyorum niye çıkıyor?
<laughs>
<laughs> Oğlum ne kadar ağırsın lan.
Ay, kafa gitti.
Dur bir. Gel gel ha gayret. Tamam. Amma ağırsın ha.
Hayır. Çık Baran.
Geldim diyor.
Tun. Tun. Hadi. Bir Baran'a bir el atın.
Aa burada.
Baran'a bir el atın.
Tamam Baran'a bir el atalım.
Ben
Hayır.
<laughs> Oğlum.
Oha, oraya nasıl atlayayım ben?
Baran'ı nasıl bilirdiniz?
Bugün 1'e kadar iznim varmış. Tamam. Oynarız Yiğit merak etme.
Aga be.
Bak Çetin bence şunu alacağız.
Aa Baran da tamam.
Getiriyorlar.
Getiriyorlar. Verin bakayım onu buraya.
Bir dakika bir saniye. Şimdi onu nasıl vereceğiz?
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan 4 kişi.
Şimdi Baran oradan tutsa.
Abi de şu kafa, senin kafamı tuttuğun an vardı, orası çok komik geldi bana.
Ben şöyle yapsam.
Ya onu tutsana bir Çetin.
Tutun.
Tutuyorum. Tuttum.
Yardıma geliyorum.
Oh.
Onu bir çıkarmamız lazım yukarı ama.
What? Dur bekle, ben bir yukarı çıkayım.
Ben bir kaldırayım bir dakika.
Birkaç. Ne ya, ne oluyor?
Tamam.
Bir kişi daha çıksın yukarı.
What what what, düşüyor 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 düşüyor.
Tamam ben çıkıyorum Can.
Hop.
Ben hallederim.
Hallettik galiba bu arada.
Baran dur.
Artık bu arada ben mekaniğe alıştım gibi sanki.
Bak şimdi. Şunu şöyle bir... Can bunu sen ayarlasan acaba kardeşim ya.
Bir dakika.
Ben senin kadar usta değilim ya.
Abi can ayarla.
Abi Baran'ı bir çıkartayım ben.
Tamam.
Ben hiç uslanım.
Ben sana bırakayım bunu. Baran'a bir el atalım. Gel bakayım sen buraya.
Mail atmayayım. Ben düşürüm. Yanlışlıkla olsa bile.
Gel gel.
Oha kendisi çıktı bu sefer. Ha sen çekmişsin.
Helal. Alışır ya.
Yalnız bu karakterlerin böyle hareketleri falan aşırı derecede komik.
Baran bir dakika kardeşim. Onu sen bırak bir.
Bir dakika, bir dakika Baran. Baran. <laughs> Baran bana garajın mı var?
Aa dur.
Baran.
Tutayım mı seni? Çıkarsın tamam.
Bir dakika.
Ne yapacağız?
Şimdi onun ucunu tutmam lazım da. Bir saniye Barancığım.
Baran bir Discord'a geldin mi sen?
Bir saniye.
Çıktı gitti gel.
Deniz abi sen bir karşıya geç abi.
Tamam geçmeye çalışayım. Onu tutun da aman diyeyim.
Sen bir save'imizi al.
Oba tamam. Ama sev vermedi.
Sen de geç Baran.
Ben de geçeyim mi?
Geç geç Çetin.
Sen de geç. Sen de geç.
Can şimdi o tahtayı ben tutayım kardeşim. Tutabilirsem sen gel.
Ben gelirim abi ya.
Tahta çöker. Helal.
Professional.
Belki.
Checkpoint'imizi alalım. Şimdi
Vay bir de checkpoint yazıyor.
Baran'ı nasıl çıkartacağız buradan? Bir saniye.
Sen kaldır onu poposundan, kafasından da ben tutayım.
Ben hiç çıkmam.
Bir saniye kaldırıyorum.
Allah ben çarparım tutuyor.
Bir dakika. Çetin. Çetin dur.
<laughs>
Kımıldama. Abi önce Çetin'i bir çıkartalım. Bak Çetin'i bir yakala.
Tamam. Gel bakalım Çetin. Hop. Oğlum niye?
Hadi.
Çok ağırım.
Lan oğlum çok ağır bu.
Dur.
Zıpla oğlum bir şey yap, destek ver bana.
<laughs>
<laughs> Zıpla lan. Abi yok çıkmıyor bu çocuk ya.
Gerçek hayattaki kilo oyna mı yansıdı yoksa?
Vay Baran'ı al. Ah Baran da düştü. Dur. Yer değişelim mi Deniz abi?
Çetin.
Ben şey yapayım.
Çetin bir dakika, o duvarlardan tutunmuyorsun değil mi kardeşim? Tutunma. Sal kendini.
Duvarlara hiçbir şeye tıklamıyorum, saldım.
Tamam saldıysan güzel. A gayret oğlum. Ben düştüm lan.
Çık ulan.
<laughs> Bir dakika. Can beni bırak bir kardeşim, dur bir. Bak şöyle yapacağız. Ben seni şöyle bir tutayım. Bak.
Kibarca uzatın birini bana.
Ha, bir kaldırıyorum. Götünden tuttum kaldırdım bak. Bıraktım.
Bırak abi.
Evet. Çok iyi.
O çıktı.
Tamam.
Human Fall Flat'ta komik anlar.
Baran dur bir. Ben bir kaldırayım seni.
<chuckles> Baran yerinde duruyor.
Bekle bir. Yo yo öyle çıkamazsın dur.
Bak şöyle. Bırak sen o ellerini. Sal kendini.
Abi ya bu oyun bu kadar komik olacak aklıma
Şimdi.
Hadi gülüm.
gelmez.
Oo o düştü. Gidelim biz, yürü yürü. Gelir o. Sev alalım biz.
Hayda. Biz bunun için mi uğraştık ya? Checkpoint almıştı abi.
Ne oldu?
Aynen ha, checkpoint almışız. E hadi. Sallana sallana gidelim.
Bu ne ya?
Lan oğlum Baran, niye tutunuyorsun benden?
Ben hiç geçemem aga buradan.
Demirden tutunacaktık oğlum.
<laughs>
Lan popomu bırak oğlum. Gidemiyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Düşüreceğiniz beni.
Abi şu an ağlıyorum gülmekten ya. Oha nasıl yapıyorsun abi onu?
Tek elle bak. Sol tık sol el.
Ha.
Sağ tık da sağ el. Mouse'a göre.
Yok.
Bir de sallanacaksınız böyle.
What?
Az tutunmam lazım ya. Baran da kopuyor chatte.
Oyun çok komik yalnız, iyi ki almışım.
Ah bir de pahalı olmasa. Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum? Ne oluyor?
Oğlum. Yukarıda devasa bir top var. Ne yapacağız ona? Gerçi düştü aşağı ama.
Abi onu ne yapacağız biliyor musun? Bak onu şöyle yapacağız. Allah.
Eyvah oğlum, kafama düştü o top lan.
<laughs> Can abiyle Deniz abi düş.
Bak o bizi fırlatacak abi. Şuraya fırlatacak o.
Ha üstte mi?
Tam şuraya. Bak yukarıdan tutunacaksınız. Yukarıdan tutunacaksınız. Karşıya geçeceğiz.
Tamam.
Zorluğa bak.
Aldım.
Tamamdır, atladım.
At kendini diskolara.
Aha tutundum ha.
Gece gece sinirler de insanın böyle şey oluyor.
Ya benim kolum sıkıştı.
Gevşek oluyor.
Allah cezanı vermesin. Niye sıkıştık? Tamam kurtuldum. Ya.
Baran ne durumda?
Baran aşağıda kaldı. İntihar etsin gelsin yanımıza. Nasıl olsa burada başlayacak.
Baran'ı aşağıda da göremiyorum. Heh, buradayım.
Baran geldi.
Bilgin hoş geldin.
Çetin düşüp duruyor.
Deniz abi.
Efendim.
Sen bunu seversin.
Neredesin?
Tam karşındayım.
O mancınık. Tamam. Güzel.
Sen bunu seversin abi.
Oba, beni bekleyin.
Gönder bunu.
Bu topu buraya koyuyoruz galiba.
An topa ne oldu?
Evet. Yoksa niye yapsınlar topu?
Abi Can abi.
Bir dakika, bir dakika, bir
Ulan
Burada
dakika.
onu koymaya bile beceremedim. Puh, Allah beni ne yapmasın. Nereye atıyoruz?
Sen gönder, bir yere gider elbet ki. Aa, bir dakika.
O ok işareti gösteriyor.
Şimdi şu o... Aynen abi, onu biraz sağ yapacağız.
Sağ yapacaksak.
Öyle.
Bir dakika, buradan ittiremiyor muyuz biraz?
Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Biraz daha, bir tık daha, bir tık daha. Tamam. Tamam, şimdi mükemmel.
Tamam.
Topu koyuyorum.
Top gene gitti.
Lan elim arkada kaldı. Gönder gitsin abi.
Sizden birini atsana. Baran seni bir atalım mı ya? Ya da Çetin.
Beni atın beni.
Dur dur. İkinciye de siz atalım. Şu topu gönder. Attım. Oba.
Girdi. Dur abi beni de gönder.
Güzel. Bir dakika şimdi. Şunu bir... Neyden indiriyorduk onu?
İnmiyor ki inmiyor.
Buradan mı iniyordu bu can?
Aynen abi, şöyle hızlıca indireyim.
Ha.
Kablolar geldi. Çetin bin bakayım şu mancılığa gel. Bir fırlatalım seni.
Hayır duruyor.
<laughs> Ya Baran arkamdan dolaşmak varken.
Bin de fırlatın beni.
Fırlattım gittin. <laughs>
Tam içine girdim.
Ulan
What? Takıldım ben burada.
pencereye oturdu.
Baran'ı da fırlat abi.
Ulan, ulan var ya. Ah, fırlatamadım. Oğlum yerinde bir durmuyor ki.
Top fırlat. Ben burada buga girdim.
Baran çok haylaz oynuyor ya. Oğlum çocuk taşakları gitti Çetin'in. Çetin kusura bakma kardeşim.
<laughs> O ne?
<laughs>
<chuckles>
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Abi sorun yok. Daha çok gülme oluyor işte.
Dur seni de gönderelim Can. Can kardeş. Oba.
Gönder abi.
Gönderdik. Bir kurtar Çetin oradan.
Ha, Can abi bana çarp ya.
Oğlum resmen pencereye oturdu çocuk ya.
Geldim. Dayan. <laughs>
<chuckles>
Baba. Abi burada kaldık biz. <laughs>
Aynen. Bence aşağı atlayalım.
Kaldınız mı?
Burada kaldık abi, save alman lazım.
Dur tamam.
Oğlum bilseydim fırlatmazdım siz oraya ya.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Vallahi aşağı atlanıyor sandım.
Hiç görünmüyor ki şu an.
Orada bir siyah top daha var. Bunu taktık. Bunu da Çetin, kusura bakma kardeşim, oraya oturttuk seni öyle ama.
Yok abi hiç sorun yok zaten oyun. Eğlence.
Aynen, karşıdaki kapıya ulaşman lazım.
Karşıdaki kapıya ulaşırsak çok iyi olur. Tamam, ulaşırım şimdi. Gidelim.
Orada da mavi kablo olması lazım.
Abi bir dakika, bu kapıyı açmak için de o kutuyu benim şeye koymam lazım. Buraya. Oğlum bölüm güzelmiş lan. Yok, canlar tırmanamazlar oradan Yiğit. Zannetmiyorum çünkü şey kapalı.
What? Top geliyor.
<laughs>
Çıkınca da kayıyor. Yandık bu oyun.
Böyle bug yapıp çıkamaz mıyız yani? Aa bu ne?
Tamam, bu kutuyu çektim ben.
Abi ben
Çetin, bununla bir şey yapamaz mıyız?
nerede?
Bak bu hareket ediyor bu kutu.
Ben şunu içeri iteyim de alan açılsın.
Az daha dayanın arkadaşlar.
Daracık.
Açtım kapıyı.
20 metrekarelik ev gibi.
Tekle.
Oğlum oyun çok komik ya.
Vallahi.
Baba. Atladık. Nereden gidiyoruz?
Hareketlere bak. Ben çektim.
Vay vay vay. Çetin neredesin? Gittin mi?
Ben gittim.
Oba, ben de gidiyorum.
Checkpoint'i aldım.
Hop. Allah belanı vermesin. Nasıl?
<laughs> Ucundan.
Oğlum beni bir çekin. Çek beni. Hadi.
Canan.
Ha gayret. Teşekkürler. Oğlum kafam tak diye çarptı ya lan oraya. Şuradan tutun.
Bu oyun sardı ha.
Vay. Baran öğrendi tırmanmayı. Oğlum.
Valla ben de iyi tırmanıyorum gibi biraz. Ama ben buraya niye çıktım ya?
Gel gel çekeyim bir seni.
Abi boşu <laughs>
Gel. Lan beni de düşüreceksin şimdi. Salma o kadar kendini. Alo. Şş. Lan gel. <laughs> Ya. Bir daha tırman oğlum ya, bıraktım. <laughs> Yoksa ben düşeceğim. Gelin. Çetin sen biraz şişkosun ya. Ama çekeriz, sıkıntı yok.
Bura ben kendim de çıkarım.
Tamam gel gel.
Sağ olun, sağ olun.
Çıkardık.
Maga. Anam gene çıkacak.
<laughs> Can orası bir çelme takmadır.
<laughs>
Şöyle sallanacağız herhalde.
Sallanacağız sallanmasına da kim sallanır oradan, dünyanın en zor şeyi.
Çetin bence kendini aşağı atsan daha şey olur ya. Hiç uğraşmayın bence.
Atayım mı?
Sen sev aldın mı?
Zaten bu
Aynen abi.
attım gitti.
Ne kadar hızlıyım değil mi?
Nerede başlıyoruz?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum ki, çok yukarıda bir yerde.
Hemen yukarıda.
Atla o zaman.
Ana burada 4 tane şeker. Bu ne be, baston.
Nereye geldik böyle ya? Oo bir de 4 kişiyiz diye mi 4 tane veriyor?
<chuckles>
Bak şimdi. Şuradan çek kaldır. Hakkım olan alacağım. Bir dakika oğlum durun. Lan benim kanca takıldı.
Aga çekti, çekti. Kaç kaç. <chuckles>
<laughs>
Bu nasıl bir inattır? Dur diğer taraf, diğer taraf.
Ya ne oluyor oğlum? Niye alınmıyor bu?
Allah.
Benimkini al istersen abi. Dur ben çıkartayım.
Aynen bir çıkart onları.
Abi Can abi benimkini de çıkar.
Da sen bunu al abi ben.
Çetin bir dur oğlum. Çelme takma bana lan.
<laughs> Kendimi düşürdüm.
<laughs> Kancayla çelme takıyor adam, gidemiyorum.
Ay, tamam tamam, yapmam bir daha.
Gel Baran ben seni önden göndereyim.
Bakın şimdi. Aa, birisi geldi. Kim geldi bilmiyorum.
Bende şu an bir A hatası oluştu. Lütfen tekrar deneyin hatası verdi.
Tutun Baran.
Aleykümselam. Noah hoş geldin.
Baran
Niye hata verdi Çetin?
Yok yok, yayınmış.
tut bunu.
Düzelttim.
Beni değil şeyi.
Abi Noah yabancı ülkeden mi?
Tutabiliyorsan. Hayır.
O Noah bilmiyorum ki, Türk mü acaba? Türk ya, selam yazıyor.
Oo.
Ben gidiyorum. Ama tam tutamadım galiba bunu. Aleykümselam.
Çetin ne durumda?
Ana ilk defa düşürdüm.
Ömer Ali hoş geldin.
Çetin ne yapacağız? Bunu tam ayarlayamadık kardeşim ya.
Bilmiyorum ki biz takıldık. Dur abi ben biraz geri gideyim, sen ayarla da. Sonra ben deneyeyim.
Bir dakika dur. Lan düşecektim az kalsın dur. <laughs> Korkuyorum ya dur.
<laughs>
Bir dakika. Şöyle bir kaldır. Gerçi kayıt alındı ama olsun. Yine de beleşe atmayalım değil mi ama?
Ben böyle şey attım valla. <chuckles>
Bir olsa.
O buranın.
Hadi gidiyoruz. Huhu! Oğlum çok güzel lan. Oba! Eyvah düştüm. Kafaya dikkat.
Ya Can abi çok hızlı gidiyor yalnız.
Hoplaya zıplaya.
Burası ne böyle ya? Bir tane kapı gibi bir yer var.
İyi oyunlar abi. Kaç saat oldu Human Fall Flat? Vallahi yeni girdik biz Ömer Ali. Bir yarım saat oldu.
Abi yarım saat dediğine bak. Ben de 37 dakika mı 57 dakika mı ne gözüküyor.
Baran ne yapıyorsun oğlum? Bir rahat dur lan. Çekiştirme beni.
Aynen abi 37 dakika olmuş.
37 dakika ne ara geçti ya?
Ne ara geçti abi lan?
Bilmiyorum ki.
<clears throat> 37 dakika.
Ya bu oyunun büyüsü bu işte abi ya.
Eğlenince insan değil mi?
Bu oyunun büyüsü bu ya.
Bunlar yeni map mi?
Deniz abi eğlenince insan zaman çabuk geçiyor.
Aynen. Hayır yabancıyım, sadece Türkçe biliyorum.
Buradan.
Aa Noah neredensin acaba? Nerelisin?
Çetin,
Efendim.
bunu sen yapmak ister misin?
Olur, ne yapacağım?
Bu yumurtayı yerine koyacaksın.
Bunu.
Yok, yapmak istemem.
Al bunu.
Neden?
Çok zor. Çok zor gözüküyor. Alayım mı hadi? Alayım hadi.
Al al. Al bunu.
Haydi.
Bu ne ya? Tutamıyorum. Ama siz halledin ben.
Yumurta veriyoruz oğlum. Al işte kabul et.
<laughs> Dur hadi Baran yapsın. Hadi Baran yapsın.
Al al yap.
Tamam hadi aldım abi, sal.
Sen yap.
Sal.
Tamam. Sen de.
Bu şeref bana aittir. Kaldıramıyorum ki. Ha, kaldırmışım.
Oğlum kaldırırsın ya. Bir şey yok bir şey yok. Helal.
Tamamdır, kapı açıldı, hadi bak.
Hadi geçiyoruz.
Oha, ben yapamayacağımı düşündüm ha.
Oğlum. O çok komik oyun ya. Bunlar ne?
Valla.
Bir mavi bir sarı.
Aynen.
Aa tam Çetin'le bana göre.
Aa, karşıdakileri. Aynen.
Çetin gel girelim buna.
İkimiz belki başarırız.
Belki bir şey olur ya.
Dur dur abi.
Aa, bunu mu koyacağız? Onu nereden buldun?
Aynen onu koy. Şurada karşıda çıktı.
Şuralardan bir yerden.
Tamam koyduk bunu. E sarı. Sarı nerede?
Sarıyı da getir.
Cengiz abi, Can abi nasıl tuttu biliyor musun? Sanki böyle evlat dermiş gibi. <laughs> Ensem bak.
<laughs>
Oo.
Hadi. Oo.
Amanın dikkat et.
Bu görev yine sana ait.
Aynen. Sen sarısın. Sarıya sarı yakışır. Neresi açıldı şimdi?
Tamamdır artık. Şurası bak, pervaneden geçti.
Oha!
<laughs>
Uhu! Oğlum çok güzel ya.
Değil mi? Aynen.
Şimdi konteynerin içine girip teker teker aşağı.
Noel Baba evet. Olta var mı?
Gel.
Yani Baran.
Allah ben gidiyorum.
Ben de
Herkes arabayla mı gidecek?
Geri dönüş yok.
yürüyerek gittim.
Nasıl gidiyorsunuz öyle oğlum?
Bunu bir daha yapalım. Bunu bir daha yapalım. Bu güzelmiş.
Bir dakika, ben bunun içine binip de gitmek istiyorum.
Bence de çok güzel.
Öyle yürüyerek güvenemem.
Ama şu checkpoint'e girmeyin. Bunu bir daha yapalım.
Tamamdır. Checkpoint'e sakın girmeyin.
Aa,
Baran girme, Baran girme.
Geldiniz mi?
Geldik.
geldik abi. Hepimiz bence gidelim ya.
Aşağı mı atlayacağız?
Şu daha iyi gibi.
Onunla mı gideceğiz? Oo.
Daha güzel olmaz mı?
Tamam, güzel olur.
Hadi bakalım, ben de şansım dedi.
Baran da gelsin.
Dur sarıyı ben alayım.
Baran gel gel.
Sizi bekliyoruz. Ben de arkadan ittireceğim. Atlayın.
Çetin atla üstüne.
Baran geldi mi?
Atlayayım. Atladım.
Baran bilmiyorum.
Vay, çok eğlenceli oldu.
Baran bir aşağı atla gel yanımıza. Neredeysen.
Ben sizi çıkışta bekliyorum hadi abi.
Tamam. Abi yere tutun. Aynen tutun tutun. Çetin sen de benden tutun gel. Düşmeyelim şimdi. Aynen yat yat.
<chuckles>
E hadi şoför. Götür bizi.
Yalvar.
<laughs>
Pideyi tekleyebilsem.
O şoför tıkandı kaldı, götüremiyor bizi.
Şuradan şöyle yaparsam. Hadi. Hadi.
Oha, düşüyor.
Ha gayret oldu olacak.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
2 yıla gideceğiniz abi.
<chuckles>
<laughs> 2 yıla gideceğiniz diyor chatte de. E oğlum Baran'a çarpacağız ya. Adam orada bekliyor bizi lan.
Çok iyi hareket değil mi? Senin omzuna değdirdim elimi.
Can hadi kardeşim yaparsın.
Kaldı. Az kaldı.
Az kaldı. Gidiyoruz. Aa!
<chuckles> Hayır tutunuyoruz.
Uhu! Lan! Eyvah! Gebereceğiz. Lan!
<chuckles>
<laughs>
Bu ne?
Lan altında kaldım yatağın.
<chuckles> Aa canım.
Aa ezildik. Alın lan şunu üstümden.
Ben kapatıyorum 2 dakika sesimi.
Bu kadar mı?
Hep bu kadarmış.
Tebrikler. Bunu yaptınız. Teşekkürler oynadığınız için. Can botsuz kayıyordu. Kayıt aldık. Güzeldi ya.
Güzeldi abi, güzeldi.
Hani bayağı bir eğlendim ben ha.